Tabii bizim doğduğumuz yıllar, e, tabii ülkede çok yoksulluk vardı. Hatta anam beni kara kışın sonuna doğru çok kar yağarken doğurmuş. Onun için bu sene kar yağmadığı için ben bir sene yaşlanmamış oluyorum kendimde. Öyle diyorum arkadaşlara. Ortaokulu Göl Ortaokulu'nda okudum. Ortaokulda vasat bir öğrenciydim. Giresun Lisesi'nde iki sene okudum. Bir sene sınıfta kalınca babam beni Rize Lisesi'ne paralı yatılı olarak verdi. Rize Lisesi'ni dereceyle bitirdim. Tabii e, bir sürü üniversite kazandım o zaman. Erzurum Ziraat Fakültesi'ni kazandım, Hacettepe Fransız Filolojisi'ni kazandım ama ben illaki tarih okumak istedim. Ya tarih ya felsefe. Sonra tarihte karar kıldım ve İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi bin dokuz yüz yetmiş iki yılında bitirdim. Oradan ilk defa Artvin Borçka Ticaret Lisesi'ne öğretmen olarak atandım. Daha sonra orada idari kadroya geçtim. İki yıldı o zaman. İki yıl çalıştıktan sonra tayinim Giresun Merkez Ticaret Lisesi'ne öğretmen olarak atandı. Tabii tecrübeli muavin olmanın da şeyi kullandılar, teklif ettiler. Müdür yardımcısı oldum. Ve bin dokuz yüz yetmiş altı yetmiş yedi yılında okul müdürü oldum ve seksen bir yılına kadar Giresun Ticaret Lisesi Müdürlüğü'nü yönettim. Çok böyle e, mükemmel bir çocukluğum geçti. Ben çok yaramaz bir çocuktum. Her gün dağda, bayırda, kırda, derede, denizde. Annem e, aman dereye gitme düşersin, aman denize gitme boğulursun ama bunlar ben hiçbirini dinlemedim. E, atımız vardı mesela çocukluğumda. Ata binmeyi çok seviyordum ben. Bizim oralar çok engebelidir. Ata binmek, atın üstünde durmak da çok kolay değildir. Ve e, hakikaten çok da özgürdük. Bir de çok önemli bir şey söyleyeyim. E, Görele'de, Türkeli Köyü'nde köyün bütün meyveleri çocukların ortak malıydı sanki. Bize kimse hangi kişinin bahçesinde meyve var almışsa, çünkü beraber alıyorduk çocuğuyla beraber. Kimse bize bu meyve, meyveyi niye kopardın demiyordu. Öyle bir samimiyet, öyle bir dostluk vardı. Mesela ben, annem, mısır tarlası çoktu bizim orada. Annem e, mısır tarlasına gidiyordu. Ekin kazmaya, ot kazmaya falan, biçmeye.
Ben hiç öğlen yemeği yediğimi hatırlamam evde. Ya da haf- hafızamda yok. Kimin evinde yemek varsa çocuklar da hep orada yerdik. Ve dereye gidiyordum. Belimde tavam, yağım, oltam, yakaladığım balığı taşın kenarına ateş kurup hemen orada pişirip yiyordum. Şimdi bizim kuşak altmış sekiz kuşağıyız biz. Ben bin dokuz yüz altmış sekizde fakülteye girdim, bin dokuz yüz yetmiş ikide çıktım. altmış sekiz kuşağı denen o meşhur kuşağın tam ortasından geldim ve bütün tavırlarım, hareketlerim altmış sekiz kuşağı gibi yaşadım. Hala da yaşıyorum. Ve onur duyuyorum. Biz mücadeleciydik. Mesela ben bin dokuz yüz altmış dokuzda Zap Köprüsü'nün gönüllülerindenim mesela. Zap Köprüsü, o zaman bir Zap Nehri'nin üzerine çok güzel bir şiir çıkmıştı Şemsi Belli'nin Anayosu diye. Kıyamet koptu o zaman, Vietnam Savaşı var falan. Öyle yetiştik biz. İlkokul beşten beri, beşinci sınıftan beri tiyatronun içindeyim. E, Giresun'da Zengin Mutfağı'nı oynadık, Karadeniz turnesine çıktık. Tabii burada e, Giresun'da Sema Yazıcıoğlu iyi bir tiyatrocu arkadaşımdır. Onu anmadan geçmeyeyim. E, bahsettim. Amatör futbol oynadım. Amatör şeye, antrenör belgesim var. Futbol antrenör seminerine gittim. E, voleybol oynadım Giresun'da beş yıl. Ligde oynadım. Hala o gazeteleri e, yıldızlar konuyordu. E, takip ediyorum. Ve okullara gittiğim okullarda hep bando yetiştirdim. Mesela Görele'de o Görele'ye tayin olduktan sonra okul müdürlüğünden ayrılıp Görele'ye gidince orada üç okulun karması yüz kişilik, doksan kişilik, doksan yedi doksan sekiz kişilik bando yetiştirdim o zaman. Tiyatronun yanında benim en önemli hobilerimden birisi musiki tabii. Yani şu anda Kadıköy'de, Kadıköy Belediyesi'ne bağlı bir musiki korosunda başkanıyım. Daha önce bir başka musiki korosunun başkanıydım. Uzun yıllar amatör futbol oynadım. Hatta o zamanlar bizim fakülte takımları federasyona bağlıydı. İstanbul Edebiyat Fakültesi takımında oynadım. Oradan Giresun'a geçince Giresun'da amatör kümede hem voley, beş yılda voleybol oynadım bu arada tabii lisanslı. Ve antrenör seminerine katıldım. Yani e, hayatım dolu dolu geçti sporda. Ve ben e, kitap kurdu bir adamım. Çok okurum. Yani e, beş binin üstünde kitabım olduğunu söylüyor eşim. Saymadım ama bu kitabın hemen hemen de dört binini bizzat okumuşumdur. Eski yaz okur yazarım aynı zamanda.
Ve e, tarihçi olmamın hasebiyle e, özellikle e, Anadolu'nun, bulunduğum bölgenin tarihini e, hem eski ilk çağ hem orta çağ hem yeni çağ tarihiyle ilgiliyim. Yani en azından şu anda elimde e, şey var, e, Tanzimat diye e, e, hocam Halil Avcı'nın e, yazdığı kalın bir kitap var. Bitirmek üzereyim. Bütün insanlara şunu tavsiye ediyorum ben. Okuyun, öğrenin, doğayla barışık olun. Örneğin eh, Kavacık'ta otobüsten indim geçen de. Mahalleye geliyorum. Oraya çevirmişler, çimen yapmışlar. Bir bay bir bayan normal yolu bırakarak çimenden gitmeye kalktı. Çimende de ayak izi olmuş. Yani bir, bir hafta daha gitseler o, o yol haline gelecek, o çimen oradan kalkacak. Müdahale ettim. Dedim ki ya kızım, oğlum, bu çimene niye basıyorsun yani? Şuradan geçse ne kadar zaman alır? Bir dakika zamanını almaz insanların. Ama insanlara bu eğitimi vermedik galiba. Yahut da bir ara evde bir tabela yazayım, benim üzerime basma diye bir çubukla koyayım diye düşündüm gerçekten. yirmi beş yıl öğretmenlik yaptım. yirmi beş yıllık öğretmenliğimden sonra emekli oldum. Tabii öğretmenliğimin büyük bir kısmı yöneticilikle geçti. En son Giresun Ticaret Lisesi'ydim. on iki Eylül oldu. Tabii çok sıkıntılı zamanlar yaşadık. İşte e, düşüncemden dolayı, ben demokrat düşüncem, sosyalist birisiyim ben. Yargılandım. Bir buçuk yıl, bir buçuk yıla yakın hapiste yattım. on yıl açıkta kaldım. Daha sonra beraat ettim. Tekrar Görele Ticaret Lisesi'nde e, göreve başladım ve oradan emekli oldum. Tabii bu e, açıkta kaldığım sürece otobüsçülük yaptım. Görele e, İstanbul hattında otobüsçülük yaptım. Orada çok deneyimler kazandım. Çok insanlar tanıdım. E, beraat edip tekrar göreve başlayınca onları bıraktım. Hala bir sürü şoför dostlarım vardı. Çok trafik kazaları gördüm. Bu konuda yazılar da yazdım. Ve emekli olduktan sonra İstanbul'a geldim. Yani bana bazen sorarlar, her işim benim başkaları gibi değil. Tam, tam ters. Millet emekli olur, memleketine gider. Ben emekli oldum, İstanbul'a geldim. Orada bir <laughs> özel okullarda, dershanelerde çalıştım. Ee, birkaç özel okulda çalıştım. Bir dershanede çalıştım. Ve bir gün İstanbul'a gelince İstanbul'dan ev aldık. Giresun merkezde evim vardı, sattım onu. İstanbul'dan ev almaya kalktık. Sağa gittik, sola gittik. Beğendiğimiz ev oldu, paramız yetmedi. Paramızın yettiği evi eşim beğenmedi. Günlerden bir gün, bir çiseli bir gün damadım dedi ki, baba gel Anadolu Hisarı'nda bir ev var bakalım dedi. <laughs> Geldik buraya, ev hoşuma gitti. Kaç para kardeşim evin dedim. Şu kadar dedi. <laughs> Ben verdik, ikinci gün evi aldık. Şimdi hala da biz ufak tefek problemlerimiz var tabii, muhtarım yanında. O da biliyor bunu. Ve bazen sorarlar bana işte nasıl oldu bu iş? Valla e, bir daha dünyaya gelsem galiba Görele'nin Türkeli köyünde, Görele'de, Giresun merkezde, bir de Anadolu Hisarı'nda yaşarım diye düşünüyorum. Valla Beykoz'a geldim. Sanki kendi köyümde zannettim. Yemyeşil, pırıl pırıl. İki katlı, üç katlı evler var. İnsanlar çok samimi. E, ulaşım kolay. Tabii e, Kadıköy'de işim olduğu için sabah erkenden gitmek zorunda kalıyordum ama yani bin dokuz yüz seksen sekizde geldik. E, doksan sekizde pardon, yanlış söyledim. Depremi burada yaşadım. E, hemen beş dakika sonra deniz kenarına gittik. Deniz pırıl pırıl. Benim yaşamda deniz çok önemli. Ben deniz görmeden duramıyorum. Köyde bile evden çıktığım zaman bizim evden deniz görünmez ama hemen arkadan görünür. İlla denize bakarım. Öyle yetiştik, bilmiyorum yani. Ve onun için bir daha yani dünyaya gelsem İstanbul'dan nereden ev alırsın deseler ben gene Beykoz'dan alırım. Beykoz'u ve özellikle Anadolu Hisarı'nı, Göksu'yu ben çok seviyorum. Günümüz Beykoz'u ile geçmiş Beykoz'u bir tarihçi mantığıyla değil değerlendirmek başka, coğrafi olarak ya da sosyolojik olarak değiştirmek farklı. Geçmişte İstanbul işgal yıllarında Beykoz'da çok mükemmel direnişler sergilendi. Ve buradan, buradan özellikle Anadolu'daki o Kurtuluş Hareketi'ne silahlar buradan gönderildi. Ve onların sayesinde özgür ve bağımsız yaşıyoruz şimdi burada. Yani Beykoz'un, Şile'nin bu Kurtuluş Savaşı tarihinde çok önemli bir yeri var. Bir de şöyle bakın, bin dokuz yüz ellilerden sonra montaj sanayine dayalı sanayi, montaja dayalı sanayi Boğaz'ın etrafına yerleştirildi.
Ve Beykoz'da o zaman üç tane fabrika vardı. Ben gençlik yıllarımda, üniversite yıllarımda buraya geliyordum. Ve fabrikanın ihtiyacı olan iş gücü de Anadolu'dan karşılandı. Onun için gecekondulaşma başladı burada. Ve e, gecekondulaşmanın arkasından da çarpık yerleşim başladı. Hala onun sıkıntılarını çekiyoruz maalesef. Planlı bir yerleşim, planlı bir sanayi kuruluşu, sanayinin bütün ülkeye dağılışı yok. Ama elliye kadar olan yerlerde mesela bir köy enstitüsü modeli vardı Türkiye'de. Anadolu'nun her tarafına yirmi, yirmi iki tane köy enstitüsü dağıtılmıştı. Eğitim her şeyin önünde. Eğitimi aklın, mantığın, bilimin e, önderliğinde yönlendiremezseniz insanları eğitemezsiniz. İnsanları eğitemez, eğitemediğiniz için üretemezsiniz. Üretemediğiniz için de yoksul kalmak zorundasınız. Türkiye'nin en büyük sorunu bu. Beykoz'un da sorunu bu. Maalesef. Yani e, bunu defalarca yazılarımda yazıyorum. Hani eski yazı verme, bilmenin iyi bilirim eski yazı. Eski yazı kitaplarımda onlardan da e, transkripte yapıp çoğu zaman e, kendi sayfamda paylaşıyorum. Ama şimdi Beykoz'un şöyle bir sorunu var. Fabrika var mı? Yok. Değil mi? Üretim var mı? Yok. Ne olacak bu insanlar? yirmi beş sene önce buraya geldiğimde aşağıya iniyorduk Anadolu Hisarı'nda. Derenin kenarında harika lokantalar vardı. Oturuyorduk, sohbet ediyorduk, yiyorduk, içiyorduk, eğleniyorduk. Ama şimdi yok. Niye yok? Anadolu Hisarı'na bin dokuz yüz seksen sekizde geldim. Ve o zamandan beri yaklaşık yirmi beş yılda buradayım. Yani Anadolu Hisarı farklı bir yer. Ben Karadeniz'de büyüdüm. Ağaçların arasında büyüdüm. Yeşilliğin içinde büyüdüm. Denizde, çocukluğum denizde geçti. Mesela bana bazen sorarlar. Yüzmeyi ne zaman öğrendin derler. Hatırlamam ben. Kim öğretti onu da bilmem. İyi yüzümü de söylerler. Ve e, Anadolu Hisarı'nın sanki benim doğduğum, büyüdüğüm Karadeniz'in o coğrafyasından farkı yok. Zaten Karadeniz'e çok yakın, Boğaz'ın ortasında. Yaşanabilir en mükemmel coğrafyalarından birisi Anadolu Hisarı, Göksu ve Boğaz hakikaten.